Kaz Dağları'ndan selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi güzel bir bahçede açmak isterdim ama maalesef arazimizin içine inekler girdiği için hali görüyorsunuz. Tamamen ezilip biçilmiş durumda şu anda. Bizim minik, minik vatandaşlar da mırlıyor. Bayağı şey yaptılar. Çiçekleri ezdiler, yediler, ettiler. Aşırı kötü oldu. Ve gördüğünüz gibi suyu boşalttık. Bahçemizin meyvelerini yediler, sebzelerini yediler. Babam da şu anda <laughs> ineklerin girmemesi için bir çit yapıyor. Neden videoyu direkt böyle başladım? Ben de bilmiyorum. İçimden böyle konuşmak geldi. Yapmacık bir şekilde konuşmaktansa böyle konuşmak daha mantıklı geliyor. Ve gördüğünüz gibi tarlada hiçbir renk yok. İnekler girip yediği için. Hatta belki görüyorsunuzdur, inek dışkıları da her tarafta. Dediğim gibi bir süre video atamadık. Benim hani LGS oldu. Ondan sonra okul kayıt işlemleri öyle böyle böyle şöyle. Bir süre onlarla uğraşmamız gerekti. Bu yüzden şey yapamadık. Video atamadık. Şimdi babam biraz ileride. Arabanın arkasında muhtemelen. Çitleri yapıyor. İnek seslerini de duyuyorsunuzdur belki. Ve inşallah ses düğmesini falan kapatmıyorumdur şu anda. Çünkü kameranın altındaki şeyi bulamadım. Ve çok garip bir şekilde kamerayı tutuyorum. İnşallah hiçbir şey olmaz. Merhaba. Evimi güzelleştiren şey.
Merhaba babacığım.
Kamera.
Çekim mi yapıyorsun?
Çekim yapıyorum. Bu kameranın altı nerede?
Kameranın altı evde olması lazım.
<laughs> Bulamadım. Gördüğünüz gibi burayı iyice kapatıyoruz, İnekler girmesin diye.
Ama her şekilde delip geçiyor. Umarım bu sefer işe yarar. Buraları iyice çalıyla besliyorum ki üzerinden atlamasınlar.
Umuyorum bu sefer onları durdurmaya yarar bu.
Tarlamızı ve çiçeklerimizi ezdiklerini gösterdim. Bildiğin mahvetmişler. İyice çalıyla, şeyle düzeltiyoruz.
Umuyorum İşe yarar.
Gördüğünüz gibi görüyorsunuz yani, diyecek bir şeyimiz yok. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. O dayı gibi oldum değil mi? Baba.
Efendim bebeğim?
Şey dayı var ya, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok. Şeyler, kökler mökler aşağıyı kapatır, onların geçişini engeller diye düşünüyorum. Umarım
İnşallah.
işe yarar. Oh. Yoruldum biraz babacığım.
Fark ettim. Aa, kim geliyor?
Oradan su içiyor baksana.
Peynir su içiyor.
Bu yıl aşırı bir kuraklık var. Bu yıl gerçekten hiç yağmur yağmadı arkadaşlar. En son galiba kıştan çıkarken yağmıştı. Ondan sonra başka hiç yağmur yağmadı buraya.
Atıştırdı ama yağmur denecek kadar değildi.
Yani hiç ona yağmur diyemeyiz. Islatmadı bile yeri. Dolayısıyla hayvanlar iyice çıldırdılar.
Ay kayıyorum.
Yiyecek bir şey bulamıyorlar muhtemelen. Bizim burayı da yeşil gördükleri için bütün engelleri aşıp bizim tarlaya giriyorlar. Çünkü daha önce hiç böyle olmamıştı. Hiç inekler bu kadar rahatsız etmemişti beni. Bu yıl aşırı derecede rahatsız etti. Fidanlarımızın uçlarını yedi. Bütün havuzun kenarındaki peyzajı, çiçekleri yemişler. Tarlaya girip tarlayı iki kere ektim bu yıl. Bir kere girmişlerdi. Sonra yine girmişler. Bir de şöyle bir şey var. Çit var işte. Karşısında böyle bir çit var arkadaş. Bu çiti atlamayı öğrenmişler. Üzerinden atlıyor. Bu çiti aşağı doğru yamultuyor ve üzerinden geçiyor. Yani inekler de akıllandılar galiba. Yiyecek bulamaya bulamaya. Çok da yapacak bir şey yok.
Biz de her tarafı tekrar yeniden sağlamlaştıracağız. Ben şuradan biraz daha ağaç kestim. Onları da getireyim babacığım. Şu arka tarafa koyayım.
Babam oradan getirirken benim bebeklerim de çocuklarım geliyorlar. Bunlar inek avlayamıyor ama böcek çörek topluyorlar. Evet kızım.
Sanırım bu sefer bayağı sağlam oldu. Artık buraya yüklenemezler diye düşünüyorum. Onu da zaten yarın sabah görürüz. Yarın sabah hala içeride hayvan bulursak ya alternatif bir yol bulacaklar ya da <laughs> yıkacaklar, bilmiyorum. Nasıl durdurabileceğimiz konusunda hiçbir fikrim yok efendim.
Baba, baba, inek olsam kapıyı açmayı öğrenirdim de öyle girerdim buradan girmemek için.
Yakında onu da öğrenirler babacığım. Bu gidişle, bu açlıktan hayvanlar doğada yiyecek bir şey bulamıyorlar baba. Yakında onu da öğrenirler bence.
2 gün sonra şu yerdeki yapraklar da yok olur.
Bir an önce yağmur yağması lazım.
Yağmurlar yağmayınca gördüğünüz gibi yemyeşil olan çimler normalde sapsarı durumda. Yağmursuzluktan şu an ne kadar yeşil görseniz de inekler bu ağacın dallarına yetişemiyor. Yapraklarını yerlerse ağaçları da çok zarar verecek. Ben de bir tık konuşamıyorum ama <laughs> o yavaş yavaş gelişecek. İyi misin? İyi misin? Bak bakayım bir. Tamam.
Suratıma vurdu ama sorun yok.
Dikkatli ol. Vallahi inek olsam buradan geçmezdim.
Ama inekler bizim gibi düşünmüyorlar işte.
Çin Seddi gibi duvar çektim baba.
En azından araziyi başkalarına vermektense ineklere vermek daha mantıklı olur.
<laughs> Neyse. Biz gidene kadar bir daha girmesinler de biz gittikten sonra ne olursa olsun bilemiyorum artık. Uğraşamayacağım daha fazla.
Yukarıdan sana göstermek için şuraya çıkmaya çalışıyorum. Tamam. Bizim kedi vatandaşlar nerede? Babacığım. Bizim kedi vatandaşlar nerede?
Kedi vatandaşlar bu tarafa gelmedi mi?
Buradalardı. Geri mi gittiler? Baba şuradan girmesinler.
Nerede? Yok, orayı aşamazlar. Aşamazlar.
Alt kastediyorum. Yani insanların beklediği bir video değildi. <laughs> Ama maalesef ki doğanın zorlukları.
Bence bu oldu. Artık girmezler diye düşünüyorum.
İnşallah. Gel sen de yavaş yavaş.
Burada bir ağaç parçası daha var. Bunu da alayım. Biraz bakalım. Heh, evet.
Kameramandan büyük yardım. <laughs> Ben inşallah yanlışlıkla mikrofonu falan kapatmıyorumdur.
Niye kapatırsın?
Şuna bak, niye kapatayım?
Ha, elin mi? Yok. Kapatmaz galiba.
İnşallah. İki tane delik var.
Yani bence atlamazlar artık. Buradan. Ama inek şeyi bilemeyeceğim.
Şunu buraya bağlasam güzel olacak.
Şu devrilmesin.
Yok devrilmez de. Şunu buraya bağlarsam güzel olacak. Bir parça tel lazım abi. Çok güzel.
Falconet de burada aramızda. Onu oradan nasıl kopartacaksın? Babacığım.
Heh.
Nasıl çıkarttı, kopartacaksın?
Şöyle bak. Gördün mü?
Ana. Çok kolaymış.
Kol power.
Cold power.
Bak orada bakıyor bir tanesi buraya. Bir daha buraya gelirseniz var ya, hiç şansınız yok karşıda.
Nerede? Karşıda bir şey var ama kamera asla görüntü.
Bak şeylerin arasında.
Evet ben gördüm de kamera nasıl görecek ben de onu bilmiyorum.
Bence bu da oldu.
Bu da 15 dakikalık bir video oldu.
Biraz da buradan paylaşalım.
Hatta şu anda 4, 3, 2, 1 tam 15 dakikalık bir video olmuş durumda. Benim bebeğim de burada. Baba.
Efendim.
O benim bebeğim, ben de senin bebeğinim değil mi?
Evet.
Kucağına alsana beni.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, muhtemelen bu videodan sonra bir video daha çekeriz burada. Ondan sonra seyahatimiz başlar. Tabi merak ediyorsunuz nedir olay. Bir sonraki videoda bu konuyu işleyeceğim. Detaylı bir şekilde olup biteni anlatacağım size. Ama özetle bu coğrafyayı değiştireceğiz. Yakında zaten Sahra okula gidecek. Yatılı okuyacak. Kaydını falan yaptırdık. Okul işlerini bitirdik. Ayın 9'unda galiba açılıyor değil mi babacığım? Eylül'ün 9'unda şurada 15 günümüz kaldı Sahra ile. Bu zaman zarfında da keyifli zaman geçirmeye bakacağız. Ondan sonra okul dönemi başlıyor. Bir maraton başlayacak. O maratonla birlikte bizim yeni hayatımız da başlayacak. Bilgileri paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Bu arada Instagram'dan eklerseniz bizi sevinirim. Çünkü bir süre özellikle canlı yayınlarda olamayacağım, öyle görünüyor. Gideceğimiz alanda internet problem olabilir. Ama elimden geldiği kadar video yüklemeye çalışacağım. Belki uzun video çekemem. Bir süre yüklemek problem olabilir ama short videolarla gün be gün sizinle paylaşacağım her yaptığımız işi, her yaptığımız aktiviteyi. Bu arada galiba şeydeki suyumuz açılmış. Gel bir taraftan sohbet edelim, bir taraftan da şu suyu bağlayalım.
Ya ben ne güzel oturmuştum. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok.
Evet. Tamamdır bu suyumuz da. Sevgili arkadaşlar, bu videoyu bence burada sonlandıralım. Umuyorum bundan sonra çok daha güzel videolarla karşınızda oluruz.
Şuraya geçsene.
Nereye geçeyim?
Şuraya ışık ters geliyor.
Buraya mı geçeyim? Hadi. Peki. Buna bak, çekimin içinde değil de sanki çekimin dışında yapsaydık daha iyi olurdu. <laughs> Görüyorsunuz her şeyimiz çok şeffaf arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın. Bizi takipte kalın. Güzel şeyler olacak. Haydi eyvallah.